Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Metin2'de Bir GM neler yapabilir bunu göstereceğim. Öncelikle şöyle diyeyim arkadaşlar. 105 level karakterim. Üzerinde beta zırhları vesaire var. Karakterinize level verebiliyorsunuz bu şekilde. Ben şimdi yazmayacağım çünkü bunu yazınca statüler sıfırlanıyor. Bu şekilde level verip levelini bir anda 105 isterseniz düşürüp bir levele bile düşürebiliyorsunuz. Bu tamamen sizin elinizde arkadaşlar. Başka bir kişiye level verebiliyorsunuz. Şu anda kimseye level vermek istemiyorum. Bu şekilde yazıp ismini yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve levelini yazıyorsunuz. Arkadaşlar ondan sonra item alabiliyoruz. İstediğiniz her türlü item. Gördüğünüz gibi zehir kılıcı örnek olarak bu gösterilebilir arkadaşlar. Boss indirebiliyorsunuz. Örnek olarak bir tane mavi ejderha indirelim mesela. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi üstüm tamamıyla boş. Statülerim de fazla editledi. Gördüğünüz gibi vurduğunuz zaman öyle can çok da gitmiyor. Bunun için veya kodunu yazdığınız zaman arkadaşlar çevrenizdeki yaratıkların canını sıfırlıyor gördüğünüz gibi. Ve tek atıyorsunuz. Evet. Bu kadar. Örnek buna mesela veya yazıyorsunuz. Canı sıfırlandı. Tek atıyorsunuz. Bu arkadaşlar üstünüzün boş olup olmaması çok da önemli değil. Tüm kodlar çalıştığı sürece sorun yok arkadaşlar. Ne atalım mesela? Mob diyelim. Lastik atalım. Gördüğünüz gibi 100 level. Buna da direkt veya yazıp öldürebiliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ne alalım mesela? Şu an elimizde kostüm yok. Örneğin bir kostüm alalım. İtem için i yazıyoruz kısaca. Örnek en basitinden. <laughs> Yalnız bu erkekler için bir dakika. Bu bayanlar için olanı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğiniz her türlü kodun çalıştırabiliyorsunuz bu şekilde. 21 yazalım. Bu erkek için doğru. Örnek 58. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm itemleri bu şekilde kendinizi alabiliyorsunuz. Buradan çıkartalım. Edit yapma konusunda arkadaşlar Attack Server programını indireceksiniz veya arkadaşlar şey indirmeniz gerekiyor. Navicat'tan yapılıyor editli itemler. Bunun için panele sahip olmanız gerek. Elinizde yoksa yapamazsınız arkadaşlar. Yumurta alalım örnek olarak. Item eşittir 65.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Paskalya yumurtası. Ondan sonra pet alalım bir tane arkadaşlar örnek olarak. Evet, buz ankası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tüm bunları yapabiliyor arkadaşlar bir GM. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir GM her zaman önce bir şöyle bir user yazınca şu an serverde olan kişiler, V yazınca mavi bayrak, kırmızı bayrak ve sarı bayraklı olan kişilerin kaçar tane olduğunu ve toplam kişiyi söylüyor. Buradan genelde GM'ler slash in yani görünmezde olur. Pet'i gönderelim. Buradan arkadaşlar kimin yanına ışınlanalım örnek veriyorum. Şu arkadaşın yanına ışınlanalım. Pardon, yanlış yazdım arkadaşlar. Buraya warp yazıyorduk. Warp. Evet, istediğimiz bir kişinin yanına ışınlanabiliyoruz bu şekilde. Slash in'de olduğumuz için görünmez olarak ışınlanıyoruz ve o kişiyi izleyebiliyoruz bu şekilde. O bizi göremiyor tabi. Ne yapar? Görebiliyoruz. Mesela şuna bir bakayım, bu balta değilmiş. Örnek veriyorum. Göndermek istiyorsunuz. Slash P yazıyorsunuz ve çevredekilerin hepsi gidiyor arkadaşlar. Kill atma var. Örnek olarak şimdi kimseye kill atmayayım da kendi karakterimi atayım kill'i. Kill GM Nemesis. Gördüğünüz gibi kendim öldüm. Zaten bu yeni yeni, yeni çıkan serverlarda var arkadaşlar. Öldür, yavaşla, sersemlet, chat ban, DC at. Bunların hepsi bu yeni çıkan serverlarda var ama eski serverlarda, eski flash'lerde arkadaşlar bu özellikler yok. Bu özellikler olmadığından tamamen bunları kod ile yazıyorsunuz. Kill öldürmek için arkadaşlar. Stun var. Sersem. Evet, sersemletmek için de stun yazıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Çalışmadı bu kod. Chat ban. Chat alt block GM Nemesis. Buradan saniyesini yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet, chat block değil, bir dakika. Uzun süredir bu kodları kullanmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an yazıyor. <laughs> Normalde yazmaması gerekiyor da işte server bu yeni flash'lerde bazı kodları çalışmıyor. Direkt zaten buradan da chat block atabiliyorsunuz da kendimizi seçemiyoruz. Buradan chat block dediğiniz zaman saati, dakikası, saniyesi hepsini ya söyleyebiliyor arkadaşlar. Yavaşlat diyorsunuz. Bakın yavaşlatma oldu. Tamamen sizin elinizde. Yavaşlatma, öldürme, sersemletme, DC atma. Arkadaş AFK.
Öldürebiliyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Slash in'e geçip tekrar U yazalım. Buradan Go X yazalım mesela. OX yarışmasına ışınlanalım. İsimsiz çiçeklere tıklayarak UX yarışmasını başlatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir GM'nin yapabileceği şeyler bunlar. Buradan Go C yazıp tekrar mavi bayrağı ışınlanıyoruz. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Çıkmadan önce şuraya bir tekrar in yazalım. Mesela boss gönderelim arkadaşlar. Mob 619 muydu? Hayır. 691'de evet. 691. Buradan kaç tane? 10 tane diyelim arkadaşlar. Veyak yazıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kesebiliyoruz arkadaşlar. Tüm nesne market kodları da çalışıyor. Örnek veriyorum skill'leri P yapma, karakter değiştirme, isim değiştirme. Bunların hepsini nesne marketteki tüm nesnelerin kodları işliyor arkadaşlar. Hepsini envanterinize getirebiliyorsunuz. Ondan sonra ne getirebiliriz arkadaşlar? Şöyle mob yazalım. Azrail getirelim arkadaşlar. Lucifer'den bir 10 tane çağıralım. Şöyle Lucifer'ler etrafımıza toplansın. Veyak yazalım. Ve gördüğünüz gibi hepsine tek atalım. Olay bu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Server Zemet MT arkadaşlar. Gelebilirsiniz. 10.03.2017 tarihinde açıldı. Bugün de 14.03.2017. Açılalı tam 4 gün olmuş arkadaşlar server. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Serverin linkini atacağım aşağıdan arkadaşlar, videonun altına. İsterseniz gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.